Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özgür Çetin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilginç bir uygulamayı tanıtacağım. Bugüne kadar benim haberim yoktu açıkçası. Bir kod gönderdiler denemem için, bana bir bak bakalım ne var ne yok vesaire gibisinden. Ben de bu sayede S Sport Plus isimli ilginç bir platformla tanıştım. Biliyorsunuz Netflix, işte ne bileyim Puhu T V, işte Blue T V ve benzeri birçok uygulama var, platform var. Bu platformların en önemli özelliği ne? İnternet üzerinden bir şeyler izliyorsunuz. Film izliyorsunuz, dizi izliyorsunuz, işte belgeselleri var vesaireleri var ki bunlar arasında en çok bildiklerimizden bir tanesi de Netflix'tir. İşte S Sport Plus ise bunun biraz daha böyle hani spora uyarlanmış hali olarak söyleyebileceğim bir platform. Çok zengin bir içeriği var mı? Kısmen var, kısmen yok. Eğer özellikle işte N B A, futbol, Formula bir, bu dövüş sporları, U F C, işte W W E gibi şeylere ilginiz varsa ilginizi çekebilecek bir platform. Bunun dışında bazı spor ve aksiyon ve işte çeşitli filmlerin de bulunduğunu söyleyeyim. Çok da zengin değil o film seçenekleri ama yine onların içerisinde olduğunu söyleyeyim. Canlı yayınlar vesaireler var bu arada platforma özel. İşte o futbol maçlarıyla ilgili vesaire ilgili Bundesliga falan gibi liglerin de e, karşılaşmalarını görebiliyorsunuz bu uygulama üzerinden. Ben ilk defa dediğim gibi söylediğim gibi ilk defa denk geldi bana. İşte N B A maçları var vesaire var. Şimdi gelin uygulamayı bir açalım. Bakalım uygulamada bizleri neler karşılıyor, ne gibi seçenekler var, hangi işte ligler var, hangi spor karşılaşmaları var, hangi filmler var. Hep beraber bir göz atalım. Şimdi S Sport Plus uygulamasını açtığımızda böyle şekilli bir animasyon bizi karşılıyor. Dünya bu maçı bekliyor. Borussia Dortmund Bayern Münih Der Klassiker de yarın S Sport Plus'taymış. İşte Bayern Münih Borussia Dortmund maçı varmış. Ee, şimdi izleyebilirsiniz. U F C var diyor. Böyle bir ana sayfasında bunları görüyorum ben şu anda. İşte bilmem futbol maçları bunlar. W W E Raw diye bir e, olay var. Bu Amerikan güreşi dediğimiz bana çok komik gelen bir şey bu ama takipçisi falan vardır diye tahmin ediyorum. Bu arada mesela sayfada gördüğümüzde işte neler var? Bu hafta ne varmış? O varmış. İşte yarın bir tane Bundesliga analiz ligi varmış. Bir canlı yayın bu anladığım kadarıyla. Yine yarın on dokuz otuzda diyor Borussia Dortmund Bayern Münih var. Tabi bu yarınlar siz video izlediğinizde geçmiş olabilir. Yarın on dokuz otuz Fürth Osnabrück falan gibi şeyler var. Bu arada mesela çeşitli böyle yoga, spor gibi videolar da var. Ben onlara da bir bakmıştım. SmackDown karşılaşmaları falan var. Bu Amerikan e, güreşinin olayları falan var. İşte tıklıyorsunuz, bunları izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela açayım. İşte bu tarz sporlara ilgi duyuyorsanız bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Başka neler var? Mesela açalım bakalım. İşte şurada bir ana sayfaya tekrar dönelim. İşte bakıyoruz. Futbolda Premier Lig var. Bundesliga var. Portekiz Ligi var. Hollanda Ligi var. Belçika Ligi var. Bundesliga iki var. Juventus T V diyor. Barça T V, Roma T V.
Bunlar var. Basketbolda ne var? N B A var. Euro Cup var. FIBA Basketbol Şampiyonlar Ligi var. N C A A var. N B A klasik maçları var. Bunları aynen Netflix'te ve diğer platformlarda olduğu gibi istediğiniz zaman izleyebiliyorsunuz. Dövüş sporları var. U F C var. Boks var. M M A var. W W E Raw var. İşte bu Amerikan güreşi malum. SmackDown var. Yine Amerikan güreşi. W W E özel geceler diyor. W W E özel geceler. İşte The Fighters var. Grand Sumo var. Sumo güreşi bile varmış. <laughs> Enteresan. Motor sporlarında Formula bir var. MotoGP var. World Superbike var. Formula E Street Racers var. F I A W E C var. Mobil bir The Grid var. Bu gibi seçenekleri görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi platformda bir de filmler de var arkadaşlar. Şimdi spor filmleri var. Aksiyon filmleri var ve komedi filmleri var. Tabii spor filmleri bu konsepte daha uygun aslında. Spor filmlerinde neler var bakalım. We Are Marshall var. kırk iki var. The Replacements var. The Flying Scotsman var. Escape to Victory, Space Jam, Trouble with the Curve, Rocky Balboa var, Rocky beş var, Rocky dört var, The Basketball Diaries var, Rocky üç var, Rocky iki var, Speed Racer, Raging Bull, Grudge Match, We Are Marshall falan filan gibi devam ediyor. Yani bir sürü böyle sporla ilgili filmleri burada görebiliyorsunuz. Peki başka ne filmler var? Onlara da biraz bakalım isterseniz. Şuradan biraz daha aşağı inelim. Aksiyon filmlerinde ne var? Aksiyon filmlerinde ise Mad Max Fury Road var. Dark Knight'ın fragmanları var burada bununla bu arada. The Judge diye filmin kendisi var. Pan filmi var. Collateral B iki filmi var. Gravity var. Live by Night var. Godzilla var. Keanu var. Into the Storm, Storm var. Black Mass, American Sniper, San Andreas, Run All Night. Biraz böyle aksiyon filmleri var. Jupiter Ascending, Pacific Rim, üç yüz var. The Legends of Tarzan ve benzeri bir sürü böyle Sherlock Holmes serisi var. Güzel filmler var arkadaşlar. Bayağı da bir seçenek varmış bu arada. Bakın aşağıda iniyorum şu anda. Bir sürü filmi görüyorsunuz şu anda hangi filmin olduğunu. Genelde böyle aksiyon tarzında filmler var. Interstellar var. Beowulf var. on bin var. O güzel filmler varmış bu arada. Bir diğer film kategorimiz ise, onu da bir göstereyim size isterseniz. Komedi filmleri var. Komedi filmlerinde neler varmış? We Are the Millers, Blended, Vacation, Get Hard, The House. Böyle görüyorsunuz şu anda Intern, Chips, Fist Fight, Horrible Bosses bir, ikisi var, Hangover var, serisi var. Bu kadar. Komedi filmine çok seçenek yok bu arada. En çok aksiyonda var gördüğüm kadarıyla.
Uygulamayı gösterdik. İşte neler olduğunu gör-, gördünüz. Bunu istediğiniz zaman istediğiniz yerde izleyebiliyorsunuz. Cep telefonunuza kurduğunuz bir uygulama veya tabletinize kurduğunuz bir uygulamada izleyebiliyorsunuz. Şunu belirtmekte fayda var. Bu uygulamanın, yani S Sport Plus uygulamasının bir de Apple T V için de versiyonu var. Oradan da izleyebiliyorsunuz ama anladığım kadarıyla baktım web sitesinde falan göremedim açıkçası. Şey özelliği yok. Hani bileyim işte televizyonlardaki uygulamalara girme veya işte Android Box'lar üzerinden falan kullanılabilme gibi bir özelliği şimdilik yok. Belki hani Mi Box üzerinden falan yapılabilir diye tahmin ediyorum. Ama denemedim. Açık söylemek için ben de Mi Box olmadığı için deneyemedim. Ama televizyondan izlemek istiyorsanız Apple T V opsiyonu mantıklı gibi görünüyor. En azından elinizde Apple T V varsa. Peki fiyatlar ne? Fiyatlarda da şöyle bir durum var. Aylık paket on yedi doksan dokuz T L, yani on sekiz T L diyebiliriz. Eğer yıllık paket alırsanız yüz elli dokuz nokta doksan dokuz T L oluyor. O da yüz altmış lira dediğimiz zaman aylık bazda ödeyeceğiniz fiyat ise on üç nokta üç T L'ye gelmiş oluyor. Premier League var söylediğim gibi, Bundesliga var, N B A var, Formula bir var, U F C, MotoGP, W W E olduğunu belirtmiştik. Spor, aksiyon ve komedi filmleri de yine bu, e, platformda izleyebileceğiniz etkinlikler arasında yer alıyor. Eğer böyle sporla ilgiliyseniz, bu tarz işte N B A'di, Formula bir'di, ne bileyim basketboldu, futboldu benim ilgimi çekiyorsa, hani dövüş sporları ilginizi çeker mi bilmiyorum. Benim çok ilgimi çekmiyor açık söylemek gerekirse ama diyelim ki çektiğini varsayalım. Eğer çekiyorsa da aslında alınabilecek bir uygulama olmuş. E dediğim gibi benim haberim yoktu daha önce. Bir tane böyle denemem için bir paket göndermişler. Ben de bir deneyip bakayım dedim. Hani ilgimi çeken şeyler oldu, ilgimi çekmeyen şeyler oldu. Sizin de belki farklı kategorilerde ilginizi çeken şeyler olabilir. Belki alternatifleri de vardır bu arada. Ben bilmiyorum. Hani Bundesliga'yı veren başka bir platform var mı? Açıkçası bir bilgim yok. Ya da ne bileyim N B A maçlarını veren belki başka platformlar vardır ama böyle hani elinizin altında yasal olarak kullanabileceğiniz güzel bir uygulama da var. Eğer bu tarz bir ihtiyacınız varsa da mutlaka ve mutlaka bir göz atmanızı öneriyorum. İnternet sayfası falan da var. Açıklama kısmına linkini de bırakırım. Diğer detayları da oradan öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün size S Sport Plus platformunu anlatmaya çalıştım. Uygulama ile ilgili, platformla ilgili merak ettiklerinizi bu videonun altında benimle paylaşabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım bu sorularınızı. YouTube kanalıma abonesinizdir diye tahmin ediyorum. Ama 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 değilseniz lütfen ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Giderek büyüyen bir topluluk haline geldik. beş bini geçtik arkadaşlar. Ama elli bin olalım, yüz bin olalım. Hep beraber güzel bir, e, paylaşım ağı, paylaşım platformu oluşturalım YouTube üzerinde. Bu konuda desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Beni aynı zamanda Instagram, Twitter ve Facebook gibi sosyal ağlarda takip etmenizi rica ediyorum. Farklı bir videoda, farklı bir içerikte karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.